Sanatın, sanat yapanların, sanatçının farkında olan bir yere geldik. Bu çok önemli bir şey. Bir Avrupa kentindeyiz, öyle bir izlenimimiz var. Ben daha önce de Eskişehir'in her bir köşesini gezdim. Program yapıyordum. O sebeple biraz şehri biliyorum. Ee, emeği geçen herkesi bir kere kutluyorum. Ee, özellikle bizi davet eden Tepebaşı Belediyesi'ne, Sayın Başkan'a e, çok teşekkür ediyorum. Buradaki görevli arkadaşlarımız, e, bizle ilgilenen herkes ne yaptığımızın farkındalar. Bu çok önemli bir şey. E, açıkçası ben de her çalıştaya gitmiyorum. Biraz seçerek gidiyorum, çok az gidiyorum. E, burayı e, isteyerek, severek, seçerek, koşarak geldim. E, sonucunun da iyi olduğunu hep birlikte arkadaşlarımızla görüyoruz. E, ülkemize, Eskişehir'e e, bu tür güzellikler yakışıyor. E, bu güzelliklerin herkes için devam etmesini diliyorum. Burası bir model, örnek şehir. Tepebaşı Belediyesi de öyle. Umarım ülkede başka yerlerde, illerde, ilçelerde burası bir örnek yer, model olarak alınır ve giderek çoğalır. Çünkü sanat insanı güzelleştirir. Herkese hayatta ve sanatta umduğundan çoğunu bulmasını diliyorum. Sağlık diliyorum. Hayatınızda sanat olsun.